Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir e, kostüm alacağız arkadaşlar. Brawl Pass'i almıştık biliyorsunuz. E, Brawl Pass'in ilk kostümü alan Bellboy Mike, yani sanırım e, şey şu trenlerde e, görev yapan kişiler oluyor. Oha o. Aha onun kostümü arkadaşlar. Onu alacağız. Güzel bir kostüm, fena değil. Eee Onunla, onu alacağız ve inşallah güzel maçlar atacağız. Alıyorum. Hadi bakalım Bellboy Mike'ımız hayırlı uğurlu olsun. Geldi. Güzel kostüm. Zaten ikinci sezonunkini de almıştık biz. Şimdi dördüncü sezonunkini de almış olduk. Gümüş Mortis'i de aldık burada. Ee, nerede Dynamike? Krallo ve Dynamike. altı bin beş yüz lira var. Şimdi kalsın. Görevlere bir bakalım. Hmm. Şöyle soygunda güzel bir map varsa. Aa, bu map'i sevmiyorum şey. Savaş topu atalım. Maç kazan var. Keşke biraz bassaydım. Aa, uçta kaldı. Aa, nasıl öldün ama sen ya? Güzel ya, güzel Mike. Zaten çantaları falan güzelmiş. Bence Star Poco'dan güzel.
Sonunda attım be aga. on bir rütbede yani. Bir gol atamadık gitti. Ve bitti maç. Güzel, bir de soygun oynayalım. Kutu açılımı da gelir inşallah. Hasar ver görevi vardı sanırım Mike'la. Bu harita gerçekten zor bir harita ya. Ama zaten hasar ver görevi olduğu için yenmeye odaklanmamıza gerek yok. Mesela hiç saldırı yapmıyorlar ya. yirmi iki canlı adamlara kesip duruyoruz vallahi. Zaten bizimkiler oynamayı bilmiyor da. Sadece savunma yapıyorlar ya. Şu Piper da adamlara sıçrayıp sıçrayıp duruyor. Hani. Bayağı hasar verdik ya. elli altmış bin vereceğiz sanırım.
Maç bitti zaten. Yeneceğimiz belliydi de. kırk bin hasar vermişmişiz. Güzel. Bir maçta tek hesaplaşma değil de çift atalım artık. Çifte görev varmış arkadaşlar. Bir maç atalım artık. O sonra videoyu bitirelim. Keşke dinamit atlayışı olsaydı. Max, Max olsaydı ya. Max'larım herhalde. Hop hop, ne yapıyorsun? Bu adam iyi. Aa, Emz orada değilmiş. Ve Colt dibimize kadar girdi. Çok güzel, bunu da bu aldı. Salak. Vallahi salak. Biz de kötü oynadık tamam ama öylesine oynuyoruz sonuçta. Neyse, hızlı bir el daha atalım da. Kasıyor internet. Ya bunun böyle hoplayışını çok seviyorum ben. Dinamit atlayışı da çok güzel. Hop, ne oluyor lan? Aga ne oldu orada? Yemin ediyorum ne oldu ben de anlamadım ya. Çifte mifte girmiyorum. Bu ne arkadaş? Adam gibi oynayan yok şurada. Takıldı zaten internet. Evet, biraz malca oynadık ilk başta ama aldık adam. Dynamike niye yavaş geliyor ya bana bugün? Acaba telefon yavaş. Aa, göremedim mesajdan dolayı. Evet, mesajdan dolayı göremedik. Adam bizi aldı. Neyse. Güzel yani. Genel olarak güzel kostüm. Güzel kostüm ya. Şu aksesuarlar falan güzelmiş hakikaten. Ben bilmiyordum bu kadar ayrıntılı olduğunu. Neyse arkadaşlar, önümüzdeki videoda da büyük ihtimal şuradaki e, kaç tane büyük var orada. Görevleri de tamamlarız. E, bayağı da büyük var zaten. dokuz tane büyük kutu var. Güzel. Bunları açacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.